Sorumuz kesirlerde toplama işlemi. E, toplama işlemi yapılırken tam kısımlar kendi arasında, kesir kısımlar kendi arasında toplanır. E, tam kısımları toplayalım. bir artı iki eşittir üç. üç tamı var. Şimdi kesir kısımlarını toplayalım. bir bölü dört ile bir bölü ikiyi toplayacağız. Kuralımız paydalarının eşit olması. dört ile eşitlenirler. Bunu bir ile, bunu da iki ile çarpalım. bir kere bir, bir. bir kere dört, dört. Artı iki kere bir, iki. iki kere iki, dört. Kesir sonucunu bulalım. bir ile ikinin toplamı üç. dört aynen kalır. üç tamımız var. üç bölü dört de kesir kısmımız var. Yani üç tam üç bölü dört oluyor. Yani cevabımız Adana.